İskoçya'nın küçük bir sahil kasabasında sıradan bir pazar gecesi. 30 yaşındaki banka yöneticisi Alistair Wilson ailesiyle evinde oturuyordu. Çocukları uyumaya hazırlanıyordu. Eşi Veronica mutfakta bulaşıkları toplarken kapı çaldı. O kapı çalındıktan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. 28 Kasım 2004 akşamı saat 19 civarıydı. Nairn kasabasının sakin bir sokağında yaşayan Wilson ailesi sıradan bir hafta sonu geçiriyordu. Veronica kapıya gitti. Kapıda mavi kot pantolon ve siyah bir ceket giymiş bir adam duruyordu. Adam sessiz bir ses tonuyla sordu. "Alistair Wilson burada mı?" Veronica kısa bir an durdu, sonra "Evet, bir dakika," dedi. Alistair salondan kalktı, kapıya yöneldi. O andan sonra olaylar yalnızca birkaç dakika içinde yaşandı. Veronica salona döndüğünde Alistair elinde küçük mavi bir zarf tutuyordu. Zarfın üzerinde yalnızca iki kelime yazıyordu. Paul ve Alistair. Veronica ne olduğunu sordu. Alistair, "Bilmiyorum, adam bana bunu verdi," dedi. Tam o sırada kapı bir kez daha çaldı. Alistair tekrar dışarı çıktı. Dakikalar sonra Veronica kapıda iki silah sesi duydu. Kapıya koştuğunda Alistair kanlar içinde yere yığılmıştı. Saldırgan kaçmıştı. Ambulans geldiğinde Alistair hala hayattaydı ama ağır yaralıydı. Nairn'den Inverness Raigmore Hastanesi'ne kaldırıldı. Fakat 21.00 sularında yaşamını yitirdi. Kasaba şoktaydı. Kim böyle sessiz bir aile babasının kapısına gelip onu öldürebilirdi? Polis kısa sürede çevreyi ablukaya aldı.
Evden çıkan tek iz, mavi bir zarf ve bir silah kabıydı.
Zarfın içinde ne para, ne tehdit, ne de anlamlı bir belge vardı. Sadece boş bir kağıt parçası. Polis cinayeti planlı ve profesyonel olarak tanımladı. Görgü tanıkları saldırganı 30'dan 40'a yaşlarında, kısa boylu, temiz yüzlü biri olarak tarif etti. Siyah bir ceket giymiş, gri bir şapka takıyordu. Fakat tüm araştırmalara rağmen kimliği belirlenemedi. Olaydan birkaç gün sonra polis, cinayetin işlendiği sokağın yakınında bir silah buldu. Smith & Wesson marka, Alman yapımı, 1920'lerden kalma nadir bir revolver'dı. Testler, silahın Alistair Wilson'ı öldüren mermiyle uyuştuğunu doğruladı. Ancak parmak izi yoktu. Bu silahın İskoçya'ya nasıl geldiği, kim tarafından kullanıldığı hiçbir şekilde tespit edilemedi. Olay medyada büyük yankı uyandırdı. Çünkü Alistair Wilson sıradan bir adamdı. Ne mafyayla ne suç örgütleriyle bağlantısı vardı. Bankada çalışıyordu, iki çocuğu ve bir eşiyle sessiz bir hayat sürüyordu. Cinayet anında evde iki küçük çocuğun bulunması halkı daha da sarstı.
Polis onlarca teori üzerinde durdu. Bazıları Alistair'in işinde gizli bir dosyayla uğraştığını, bazıları ise yanlış hedef olabileceğini düşündü. Ancak hiçbir senaryo ispatlanamadı. Yıllar geçtikçe dava soğumaya başladı. Fakat 2013 yılında yeni bir ipucu ortaya çıktı.
Cinayet silahının geçmişi araştırılırken silahın 1980'lerde Almanya'dan İngiltere'ye satıldığı belirlendi. Ancak alıcının kimliği hala gizemini koruyordu. Polis, saldırganın profesyonel biri olabileceği kanaatine vardı. Çünkü olay yalnızca 3 dakika sürmüştü. Kapı çalıyor, zarf veriliyor, adam bekliyor, sonra geri dönüp ateş ediyor. Ne iz, ne tanık, ne de araç plakası. Tıpkı sahnelenmiş bir sessizlik gibi. Veronica Wilson yıllar boyunca televizyonlara çıkıp kamuoyuna seslendi. Birisi biliyor. O gece o adamın kim olduğunu birileri biliyor. Fakat 20 yıl geçmesine rağmen hala kimse konuşmadı. Polis dosyayı kapatmadı. 2022 yılında olay yeniden açıldı. Yüzlerce ifade yeniden toplandı. Yeni tanıklar o gece sokağın yakınında mavi bir araba gördüklerini söyledi. Ama ne plakası ne modeli belirlenebildi. Cinayetin nedeni hala bilinmiyor.
Alistair'in ailesi onu kim öldürdüyse cezasını bulmalı diyor. Ama polis kayıtlarında hala şu ifade yer alıyor. Fail tespit edilemedi. Motivasyon belirsiz. Sadece bir şey kesin, o kapıyı çalan adam Alistair Wilson'ı tanıyordu ve neden o gece geldiğini yalnızca ikisi biliyordu. Biri öldü, diğeri 20 yıldır sessiz. Ve İskoçya'nın küçük kasabasında hala aynı soru yankılanıyor. Kapıdaki adam kimdi?